Yol 1. Ligin 21. haftasında Arca Çorum FK, sahasında Adana Demirspor'u 4-1 yendi. Stat, Çorum Şehir Hakemler, Raşit Yorgancılar, Barış Çiçeksoyu, Mehmet Dura Arca Çorum FK, Sehiç, Etema, Sinan Osmanoğlu, Ferhat Yazgan, DK. 46 Oğuz Gürbulak, Serdar Gürler, DK. 65 Aleksic, Yusuf Erdoğan, Pedrinho, Mametiyam, DK. 85 Zübeyru, Cemali Sertel, DK. 60 Atakan Akkaynak, Üzeyir Ergün, Ahmet Ildız, DK. 65 Samudio, Adana Demirspor, Eren Pidan, Enes Demirtaş, Diyar Zengin, Kürşat Türkeş Küçük, Gökdeniz Tunç, DK. 79 Mert Menemencioğlu, Yusuf Buğra Demirkıran, Aykut Sarıkaya, Ali Fidan, Osman Kaynak, D.K. 86 Ali Arda Yıldız, Ahmet Yılmaz, D.K. 72 Ahmet Bolat, Toprak Bayar, D.K. 86 Kayra Saygan, Goller, D.K. 6 Mamet D.K. 81 Oğuz Gürbulak, D.K. 83 Atakan Akkaynak, D.K. 88 Samudio, Arca Çorum PK, DK. 22 Ahmet Yılmaz, Adana Demirspor, Sarı Kartlar, DK. 64 Etema, Arca Çorum FK, DK. 76 Eren Fidan, Adana Demirspor,